Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size şeytan uçurtması nasıl yapılır onu öğreteceğiz. İlk önce kağıdımızı ortadan katlıyoruz. Ondan sonra ortada çizgi oluşuyor. Oradan tekrar katlıyoruz. Üçgen haline getiriyoruz. Ondan sonra açıyoruz tekrar. Yok, arkaya doğru katlıyoruz. Arkasını da katlıyoruz. Uçak gibi. Ondan sonra şu köşe ucunu katlıyoruz. Öbür köşe ucunu da. Koparıyoruz kenarlarını.
Hı, öyle mi? Niye sessiz konuşuyorsun?
<laughs> Şimdi uçurtmanın kuyruğunu yapıyoruz. Yani katlıyoruz daha deminki gibi. Ondan sonra açıyoruz.
Arkadaşlar.
Yani kenarlarını kesiyoruz ilk önce. Şu tırtıklı kısmı varsa kesiyoruz. Tekrar ucundan bir cetvel kadar, kısa cetvel kadar kesiyoruz. Bir iki parça. Böyle bölme bölme ayırıyoruz. Şimdi oradan onları bölüyoruz ama azıcık altına bırakıyoruz ki uçurtmanın kuyruğu. Hemen şu boşluk ucuna bir tane bırakıyoruz. Arkadaşlar kuyruğumuz birkaç dakika içinde hazır. Tekrar oraların ucundan bölüyoruz. Tek tek. İkişer de yapabilirsiniz. Fark etmez. Kuyruğumuz hazır.
Şimdi uçurtmanın ucundan bir tane delik açıyoruz. Oradan kağıdı geçiriyoruz. Onu oraya bağlıyoruz. Ondan sonra iplerimizi bağlayacağız. İpimiz burada. Yine küçük bir delik açtık zaten yanlarından. Oralardan ipimizi geçiriyoruz. Oraya bir tane düğüm atıyoruz. Çözülecek bir şekilde. Öbür kısmını uçurtmanın iki tarafını birleştiriyoruz. Yani iple bağlayacağız. Öbür tarafını da aynı şekilde bağlıyoruz. Tamam. Uçurtmayı katlıyoruz. İplerin tam ortasından. İpini uzatıyoruz azıcık. Ondan sonra ipin iki tarafını iğneden geçilebilecek şekilde onu da aynısı gibi içine sokuyoruz. Uçurtmamız bitti.
Vantilatörün karşısında uçuracağız. Gördüğünüz gibi rüzgarı alınca hemen.
Nerede uçurtma? Oha. Çok iyi uçtu. Uçuyor da. Oha.
Gördün mü nerede?
Nerede be?
Nerede bu?
Oha! Nereye gitti o?
Yukarıda.
Oo!
Güneşe vardı. <laughs> Çöküyor. Aa, düşüyor. Düşüyor.
Uçuyor, o kadar uçtu mu?
Öbür bir tane vardı. Koptu.
Ama
Öldü.